Tencereye 2 baş soğan, 1 tutam maydanoz, 1 kilo kıyma, 3 tane salkım domates. Bunları rendeledim. Bunu da ince ince kıydım maydanozu. 1 kilo da et. Şimdi biraz da yağ kullanacağım.
Kıyma yani. Bunlar da daha önceden kuruttuğumuz biberlerimiz. Az olduğu için bugün karışık olarak yapalım dedik.
Bunları böyle,
Bu da dolmamız. Bunlar buzluktan çıktı.
bunları karıştıracağız.
Bunu bu şekilde karıştırıyoruz.
Bir su bardağı pirinci yıkadım. Onu döküyorum. Bir su bardağı pirinç. 2 su bardağı da ince bulgur. Bunları böyle yumruklayacağız. İyice özleştikten sonra dolmalara koyacağım işlerine. Yaş dolmamız, yaprak dolması da var. Üçünü bir arada pişireceğim.
Evet.
Dolmamız hazır. Yüzünü alasıya suyunu koyduk. Yağını da döktüm üstüne.
Suyunu iyice çekecek mi anneciğim?
Evet, çekecek.
Tamam. Dolmamız çok geldi. Biraz da küçük bir tencereye koydum.